Merhaba, bugünkü konumuz cari işlemleri altında yer alan vergi ödeme dekontu, diğer bir adıyla ise alacak dekontu. Dekont karşılığı yapılan ödeme işlemlerinin girildiği evraktır. Başlık alanındaysa ödemenin yapılacağı banka ya da kasaya ait hesap kodu bilgilerinin girildiği alandır. Hesap kodu alanı bizim için anahtar alandır. F9 kısa yol tuşu ile çıkan arama penceresinde ödeme yapacağımız banka ya da kasa seçilir. Cari kartta tanımlı alanlar başlık alanımdaki ilgili alanlarımı otomatik olarak dolduracaktır. Evrak no alanı ise benim için yine anahtar alanlardan birisidir ve seri bir şekilde tanımlanması gerekir. CPM'de bu alan otomatik olarak gelir. Evrak tarihi alanı ise günün tarihini almaktadır ve yine değiştirilebilir bir alandır. Hareket alanı ise ödeme yapılacak hesap kodunun belirlendiği alandır. Yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıklayarak ilgili satır açılır. Muhasebe hesap kodu alanına gelip F9 kısa yol tuşu ile çıkan arama penceresinde muhasebe kartında tanımlı tüm hesapların listesi alınmaktadır. İlgili hesap seçildikten sonra muhasebe kartta tanımlı alanlarım hareket alanındaki ilgili alanlarımı otomatik olarak dolduracaktır. Tutar bilgimi de girdikten sonra birden fazla kayıt gireceksem eğer yine yön tuşlarından aşağı yön tuşuna basarak ilgili kayıt satırı açılabilir. Evrakımı kaydetmek için CTRL-S kısa yol tuşuyla veya menüde yer alan kaydet butonuyla kaydedebilirim. Muhasebe fişi alanı ise evrakı kayıt ettikten sonra oluşan muhasebe fişinin evrak üzerinde görüntülendiği alandır. Muhasebe fişi girişi yapılan veriye göre otomatik olarak oluşmaktadır. Yeni bir evrak kaydı yapacaksak menü üzerinde yer alan yeni butonuna basabilir veya CTRL-N kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Evrak izleyici alanımız ise çalıştır veya CTRL-J kısa yol tuşuyla aktif hale getirebildiğimiz ve daha önce alacak dekontu olarak girmiş olduğumuz tüm evrakları listelediğimiz alandır. İlgili satır üzerine gelip çift tıkladığımızda ilgili evrakın tüm detay bilgilerine ulaşmamız mümkün. İlgili evrak üzerinde dilersek değişiklik de yapabiliriz. Değişikliğimizi yaptıktan sonra CTRL-S veya kaydet butonuyla yaptığımız işlemi kaydedebiliriz. Veya yaptığımız değişikliği kaydetmeden önce geri almak istiyorsak menüde yer alan iptal et butonunu kullanabiliriz. Daha önce girmiş olduğumuz bir evrakı silmek istiyorsak evrak izleyici alanına gelip ilgili evrakı çağırdıktan sonra menüde yer alan sil butonunu kullanabiliriz. Bulunduğumuz evraklar arasında geçiş yapmak istiyorsak, bulunduğumuz evraktan bir önceki evrakı geçmek için kısa yol tuşu F3 olan önceki kayıt butonunu veya bulunduğumuz evraktan bir sonraki evraka geçmek istiyorsak kısa yol tuşu F4 olan sonraki kayıt butonuna tıklayarak ilgili evraklar üzerinde geçiş yapabiliriz. Vergi ödeme dekontu yani alacak dekontu bu şekilde.